Nevşah'la aynı ortamda olmak, nefes seanslarını, bilinç çalışmalarını onun varlığında yapmanın kendi kendine veya başka hocalarla yapmaktan ne gibi farkları var?
Nevşah Hoca'dan önce bu işlere girmiştim aslında ama Nevşah Hoca ile bambaşka. Süreç tamamen farklı. İyi ki, iyi ki, iyi ki Nevşah Hoca. Tecrübelerinden çok faydalanıyoruz açıkçası. Uzun yıllarda aldığı mesafeyi biz çok kısa sürede kat edebildiğimizi düşünüyorum. Otomatik üst bilinçte. Yani dahası yok. Yani direkt, direkt etkili, direkt etkiliyor.
Nevşah'ın varlığında yaşanan dönüşümlerin insanların mucize olarak tarif ettikleri değişimlerin sebebi ne olabilir?
Eğitimden sonra kendime döndüm baktım. Aslında potansiyelimin çok da yüksek olduğunu fark ettim. Bu farklı boyutu herkes görmeli, herkes yaşamalı diye düşünüyorum.
Merhaba Ayşe, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Biraz bize kendinden bahseder misin?
Ben elli yaşındayım. İki çocuk annesi, evli, evli biriyim. Sağlık Bakanlığı'nda çalışıyorum.
Nevsah Enstitü'de hangi eğitimleri almıştın Ayşe?
Ben mucize kurslarına katıldım. Üçlü, üçlü paket olanı almıştım. Mart ayında başladık. Nisan'da da beşer gün arayla tekrar devam ettim. Şimdi de Tanrıça eğitimini, Tanrıça Uyandır eğitimine başladım. Ee, eminim o da çok iyi gelecek bana. Yani istediğim kurslardan biriydi. Bundan sonraki hedefim de nefes koçluğu. Ve tamamını da almak istiyorum bu arada. O kadar iyi geliyor çünkü.
Peki mucize kursu senin için nasıl bir deneyimdi?
Ya mucize kursu e, ilkinde Çeşme'de e, buluştuk. E, orada da güzel küçük bir kamp gibi oldu aslında. Kişi sayısı biraz daha azdı. E, sekiz kişiydik. E, yani e, çok keyifliydi. Böyle kendini keşfetme yolculuğu gibiydi aslına bakarsan. Yani hani biraz da sancılıydı tabii. Çok süreç kolay değil, yılların birikimi. Ee, bazen ağlayarak, bazen gülerek, oyunlar oynayarak başladı serüven.
Ya aslında benim mucize kursuna yazılmam da şöyle başladı. Ee, Nevşah hocamızın e, Tanrıçayı Uyandır diye bir videosunda hemen şeyi gördüm yani hani bu kadar eril enerjiniz neden yüksek? Kendime dönüp bakma ihtiyacı hissettim açıkçası. Sonra zaten bunu fark edince yol da açılıyor sanki.
Peki, e, Nevşah'la aynı ortamda olmak, nefes seanslarını, bilinç çalışmalarını onun varlığında yapmanın kendi kendine veya başka hocalarla yapmaktan ne gibi farkları var?
Aslında benim nefes yolculuğum şöyle de oldu. Ee, Nevşah Hoca'dan önce bu işlere girmiştim aslında. Ee, iyi de bir hocam vardı. Hani bir sekiz on seans da ondan aldım. Orada da başladı bir şeyler. Ama Nevşah Hoca ile bambaşka. Süreç tamamen farklı. Hatta kız kardeşim bazı şeyleri anlatıyorum, onunla paylaşıyorum. Sen farklı bir boyuttasın diyor. Yani gerçekten bunu e, yaşıyorum. Öyle hissediyorum. İyi ki, iyi ki. İyi ki Nevşah Hoca.
Peki, e, sence Nevşah'ın yaşamın formülünü çözmüş olması öğrencilerine nasıl yansıyor?
Yani onun e, tecrübelerinden çok faydalanıyoruz açıkçası. Hani e, onun e, uzun yıllarda aldığı mesafeyi biz çok kısa sürede kat edebildiğimizi düşünüyorum. E, zaten direkt hayatına yansıyor. Her, her anlamda yansıyor. Benim için öyle oldu.
Peki sence benzer kurslar ve hatta Nevşah'ın eğitimlerine katılıp mucize kursunun benzerini yapmaya çalışan başka eğitmenler neden aynı sonucu alamıyorlar?
Ya zaten e, e, otomatik üst bilinçte. Yani dahası yok. Yani direkt direkt etkili. Direkt etkiliyor. Bunu direkt hissediyorsunuz zaten.
İmkanı Hı hı. Peki imkanın olsa mucize kursuna her sene tekrar ve tekrar katılmak ister miydin?
İsterim. Çok isterim. Yani
Peki sence Nevşah'ın varlığında yaşanan dönüşümlerin insanların mucize olarak tarif ettikleri değişimlerin sebebi ne olabilir? Onun varlığında sen nasıl hissediyorsun?
yani onun enerjisi başka. E, yansıyor her şekilde. Bütün herkese yansıdığını düşünüyorum. Yani yani bir online eğitimlerde bilmiyorum ne durum olur ama hani böyle birebir e, birlikte olmak çok farklı.
Peki Nevşah'ın varlığında olmak, bilincin içerisine girmek ve ondan faydalanarak zihin ve nefes dönüşüm çalışmaları yapmak nasıl sonuçlar veriyor?
Ya benim hayatımda gerçekten mucize gibi şeyler oldu açıkçası. Yani normalde e, ben böyle her şeyin dişinle tırnağınla e, la kazanılabileceğini düşünen bir yapıya sahiptim açıkçası. Yani öyle bir ka- zihnimi öyle kalıplara sokmuşum ki kendi cehennemimi yaratmışım adeta. Bunu fark ettim orada. Ee, İçsel yolculuğum başladı. Zaten bir dönüşüm sürecim vardı. Yoga da yapıyorum ben. Ee, onunla da bir zemin hazırlamıştım zaten. Ee, ikisi birleşince de gerçekten hayatımda çok şey değişti. Yani ol, ol der olur ne demek bunu anlayabiliyorum, algılayabiliyorum yani. Hani her şey böyle dişin, dişin elinle tırnağınla yapılacak bir durum olmadığının farkındayım. Dişiliğimi keşfettim bununla ilgili. Yani sürekli geçmişte kalmışım ben. Ee, o ne dedi, bu ne dedi. Kendi cehennemimi yaratmışım. Hep kendimi ve başkalarını suçlamışım. Ee, bana uyan, uymayan insanlar, benim gibi düşünen, düşünmeyen bunları da hep yargılamışım. Bunları fark ettim ben. Ee, şükrümü arttırdım. Şükür, şükürsüz olduğumu fark ettim. Hani bunlar arttı benim hayatımda. Yani e, eşimle çok daha iyi bir şeye, e, daha iyi bir konuma geldik. Daha pozitif, hayata daha pozitif bakıyorum.
Eğitimi aldıktan sonra finans ve para alanında ne gibi değişiklikler oldu?
Yani bu eğitime katılırken ben şöyle demiştim, hani zamanım yok, hani kazancım yeterli değil gibi şeyler e, söylemiştim açıkçası. Hani e, hep öteler miyim acaba, şöyle mi böyle mi dedim. Ama gerçekten e, aldım bu eğitimi ve zorlanmadım, öyle ödeme güçlüğü falan yaşamadım. Bir rahatlama, bir açılım oldu bende. İnşallah daha iyileri de olacağına inanıyorum açıkçası. E, Bir dönem e, böyle bir sıkışıklık gibi hissettim. Sonra döndüm kendime baktım. Nefes çalışmalarını yapmaya devam ettim. Yine toparladım. Metodu öğrendim.
Peki eğitimi aldıktan sonra iş yaşamında ne gibi değişiklikler oldu?
Yani e, ağır bir işte çalışıyordum ben. E, bin iki yüz personele yaklaşık hizmet veren bir sektördeydim. E, Sonra e, şeyi fark ettim yani hani e, böyle sabah yedide başlayan bir mesaim akşam işte gecelere kadar süren bir mesai tarzım vardı. Sonra bunu istemediğimi fark ettim yani. Hani bu şekilde çalışmak bana uygun olmadığını fark ettim. Tabii ki Nevşah hocamın sözleriyle bunu başladı şey. Ve ben normalde bir şeylerin e, referansla falan olacağını düşünen biriydim. Böyle kalıplarım vardı. İş kendiliğinden geldi ve şu an gerçekten hani severek yapıyorum işimi. Keyifli bir iş. Kendime vakit de ayırabiliyorum. Koşturmuyorum, çabalamıyorum. Çabasız da bazı şeylerin olacağını fark ettim.
Peki eğitim aldıktan sonra zihninle ilgili ne gibi değişiklikler oldu?
Yani e, aslında e, başta çok e, sancılı oluyor aslına bakarsanız o eğitim dönemi. Benim için öyleydi en azından. Kendime karşı dürüst olmadığımı fark ettim. E, kendime karşı samimi değildim. E, ve belki de Ayşe yoktu. Ayşe'yi keşfettim. E, değerlerin ne demek olduğunu anladım. İnsanın değerlerine göre yaşaması gerektiğinde neler olduğunu fark ettim. Değerlerine göre hizalandığın zaman zaten otomatik sistem seni e, yormadan eviriyor aslına bakarsan. Yani güzel dönüşümler oldu. İnsanları çok yargılıyormuşum. Bunları fark ettim. Suçluluk duygusu kendim için de vardı. Başkalarını da suçluyordum. Ee, utanma duygusu vardı böyle. Hani her insanın başına gelebilecek şeylerle ilgili durumlar da yaşıyor insan. Yetersizlik, başarısızlık gibi kaygılarım da vardı. Yani e, eğitimden sonra kendime döndüm baktım. Aslında potansiyelimin çok da yüksek olduğunu fark ettim. Bu eğitimleri aldıkça daha da iyi olacağına inanıyorum. İnsanları yargılamıyorum, suçlamıyorum. Bu bana uygun, bu buna değil gibi kavramlarım kayboldu. Yani oldukça azaldı. Yani bunu yaptığım zaman hemen fark ediyorum ve dönüp bakıyorum ve tekrar e, devam ediyorum yoluma. Kibrin ne demek olduğunu fark ettim. Aslında çok da e, mülayim biri olduğumu düşünüyordum ama oldukça da kibirliymişim. Bunları fark ettim kendime döndüğümde.
Yani hani yeni Ayşe'yle çok iyi aramız. Olumsuza yönelmiyorum, daha çok pozitife yöneliyorum. Hani böyle söylemek de doğru değil. E, olana şükrediyorsunuz. E, neden olduğunu büyük sistemde anlamaya çalışıyorum açıkçası. Olması gerektiği için olduğunu kavruyorsunuz ve sorgulamıyorsunuz. Bu benim yolculuğum, bu benim tekamül yolculuğum. Gayet de keyifli gidiyor diye düşünüyorum.
Harika. Peki son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi bu eğitimlere e, herkes katılmalı diye düşünüyorum açıkçası. Hani ben kızım yurt dışında e, okuyor. E, ona da mesela bu eğitimi almasını öneriyorum açıkçası. Ya hatta eşim, şu diğer oğlum için de öneriyorum bunu. Gerçekten hani gerçekten çok farklı. Bu yaşanır diye düşünüyorum. Nasıl ablam ifade etti farklı boyut. Bu farklı boyut herkes görmeli, herkes yaşamalı diye düşünüyorum. Gerçekten çok farklı her anlamda. İnsanın kendiyle çalışması, kendine değer vermesi çok keyifli. Bir de bunları ben başkalarında da gözlemleyebiliyorum artık. Bunları da fark ediyorum. Neyi neden yaşadıklarını anlayabiliyorum. Ve onlara da e, zaman zaman çözüm de oluyorum. Başladım, çözüm olmaya da başladım. Bu da bana çok keyif veriyor açıkçası. Gayet keyifli gidiyor.
Çok teşekkür ederim paylaşımın için.
Ben teşekkür ederim.